Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Zekatla ilgili şöyle bir kural var. Zekatı nisap miktarı malı olan birisi verir. Nisap miktarı 81 gram altın demektir. Bir Müslümanın 81 gram altın veya daha yukarısı 8 kilo 100 kilo artık ne kadarsa ama en alt limit 81 gram altını olması onun zekata muhatap olması demektir. O Müslüman bir yıl geçtikten sonra 350 gün 355 gün üzerinden geçtikten sonra hala o miktar 81 gram altın ve üzeri rakam elinde tutuyorsa bu Müslüman bir yıl önce sahibi olduğu nisap miktarı malı bir yıldır koruduğu için ne kadar malı varsa yüzde iki buçuk olarak onu zekat verir. Yüzde iki buçuğunu verir. Peki soru şu şimdi. Benim nisabım vardı, bir kilo altınım vardı. Bir yıl yani kameri takvimle bir yıl, 300, 55 gün geçince zekatını verecektim. Bir sebep oldu. Elimdeki o nisap miktarı mal gitti. Kökten gitti. Yıl sonu geldiğinde ben zekat vereceğim mi? Hayır. 355 gün üzerinden geçecekti ki ondan sonra ne kadarsa onun yüzde iki buçuğunun zekatını verecektim. Kökten nisap miktarı malım kaybolursa zekata gerek kalmadı aşağı düşerse yani yüzüncü gün mesela bir kilo idi, bir kilo altın veya değerinde para önemli değil veya değerinde ticari meta idi düştü yüzde ellisini harcadım veya bir sebep oldu devam ediyoruz. 355. gün yani yıl dolduğunda tekrar yükseldi aynı rakamı koruyorum veya arttı zekat veriyorum kökten sıfırlanırsa zekat biter. O nisap miktarının iniş çıkışları yıl sonu zekatını etkilemez. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.